Kahveler Bizden'den herkese merhaba. Bugün yanımda inanılmaz güzel bir konuğum var. Kendisi basketbola aşık. Kendi aşkı dışında da insanları basketbola aşık etmiş biri. Kaan Kural bizlerle birlikte olacak. Ben sorularıma geçmeden önce nasılsınız diye sormak istiyorum.
Gayet iyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Ben deyim, çok sağ olun. O zaman direkt başlayalım çünkü çok heyecanlı bir program olacak. Herkes bizi bekliyor diyebiliriz aslında.
Tamam.
Basketbol hayatınıza en başta nasıl girdi?
Nasıl girdi? Ben Ankaralıyım. İstanbul'a 5. sınıftan sonra İstanbul'da yatılı okulu kazandıktan sonra ailemden ayrıldım ve hani daha 12 yaşında bir çocuk tam hayatı tanımaya çalışırken çok fazla basketbolla iç içe olma fırsatı buldum. Çünkü hani yapacak ne yapabilirsin okulda aktivite olarak? Basketbol çok ön plandaydı Robert Kolej'de. Öyle basketbol oynamaya başladım. Basketbol kasetleri vardı. Kasetlerini izleyip maçları izlemeye başladım. Yani 85 NBA playoff'larını bile seyrediyordum yani. Amerika'dan gelen kasetler sayesinde. Öyle yani çocuklukta kendine tanımlayacak bir alan ararken karşıma çıktı. Biraz tesadüf oldu yani.
İyi ki tesadüf olmuş diyelim o zaman. Basketbolla başladınız ama dizi oyunculuğu yaptınız, yazılarınız var, yorum yaptınız, maçları anlattınız. Arasında en favoriniz hangisiydi? Aslında birazcık biliyoruz cevabını ama yine de sizden duyalım istedik.
Aslında ikinci yarısını saymazsan en favorisi film yapımcılığıydı. Yani film yapımcılığı yaptığım dönem çok çok eğlenceliydi. Ama onun ikinci yarısı hayli büyük bir hayal kırıklığı olduğu için onu tam severim emin değilim ama ya ben aslında her zaman yazmayı daha çok seviyorum. Zaten yorumculukla değil, ben yazarlıkla başladım. Basketbol yazmak herhalde bir numara olsa gerek. Yani basketbol değil, genelde yazmak en sevdiğim ve en keyif aldığım iş.
Zaten Twitter'da da zaten çok aktifsiniz, yazılarınızı okuyoruz. Evet.
Yani tabii Twitter biraz farklı. Twitter bir yani iğneleme gibi bir şey gibi. Ben daha uzun ve daha detaylı ve daha açıklayıcı yazılar yazmayı seviyorum, daha çok seviyorum. Ama Twitter'da tabii bir şekilde fikrini anında duyurmak için en iyi platform.
Evet. Bir de maç esnasında yorumlarınız oluyor. Mesela maçı sunan kişinin yanında yorum da yapıyorsunuz. O yorum mu sizin için daha heyecanlı yoksa bir programda size soru geliyor, hani o sırada o yorumları yapıyorsunuz?
Valla sonuçta maç her zaman daha heyecan anlamında her zaman ön plandadır. Çünkü maçta ne geleceğini hiçbir zaman bilemezsiniz. Her zaman bir sürpriz faktörü var. Bazen hani onlarca maçı anlatır, onlarca maç seyredersiniz ama bir tanesi öyle bir an yaratır ki hayatınız boyunca unutmazsınız. Ben mesela hayatım boyunca bilmiyorum 2000 maç anlatmış mıyımdır, anlatmışımdır belki. Yani ama bir gün hiç unutmuyorum. İşte Indiana Detroit maçı anlatıyoruz. Yıl 2010, 2004 gece saat 5. Kaçıncı anlattığım maç. Yani benim için hiçbir anlamı yoktu. İşte maçın bitmesine 35-40 saniye kalmış. 15 sayı, 10 sayımın öndeydi Indiana.
Yani hiç belki de başımdan geçen onlarca anı. Ama bir anda saha bir karıştı, bir kavga çıktı. NBA tarihinin en büyük kavgalarından birine tanık olduk. Ne bileyim işte mesela hiç ümitli olmadığımız 2006 Dünya Şampiyonası'na giderken orada Japonya'dayız biz de takımla birlikte maçı anlatıyoruz.
Hı hı.
O takım muazzam işler yapıp Litvanya'yı 10 yılda ilk kez yendi falan filan. Öyle şeyler insana çok acayip heyecan. O yüzden maç anlatmanın sürprizi, heyecanı başka bir yerde olmaz.
Kim bilir daha ne kadar çok anınız vardır.
Çok var değil mi?
Keşke hepsini dinleyebilme şansımız olsa. Şimdi şöyle bir gerçek var. Türkiye ve Amerika'daki basketbol farkı. Sizce bu fark neden var? Ya basit olarak hani böyle bir sebep söylemek gerekirse ne söylersiniz bize?
Irk ayrımı. <laughs> Tabii tabii.
Gerçekten mi?
Yani sonuçta özellikle değişen basketbol çok fazla alan paylaşımına ve tempoya dayalı olduğu için çok daha yüksek tempoda oynayabilen ve patlayıcı gücü daha yüksek olan siyah ırkın büyük üstünlükleri var. Bugün mesela NBA'ye bakarsanız pota altında olabiliyor. Yani hareketliliği öncelik olmayan oyuncular arasında, uzunlar arasında olabiliyor ama dış oyuncular arasında 1, 2, 3 numara pozisyonlar arasında beyaz sayısı yok denecek kadar azdır.
Hı hı.
Hani hemen hemen hepsi siyahi oyuncu. Bu tamamen ırk, yani bu şey gibi olimpiyat 100 metre yarışında da bütün oyun yarışçıların siyah olmasıyla ilgili.
Evet.
Dünya nüfusunun siyahlar %20'sinden az galiba yanılmıyorsam öyle bir şey.
Hı hı.
Ama sonuçta çok net bir şekilde çok daha üstünler bu alanda. Nasıl olimpiyatlarda 100 metre yarışına hiçbir beyaz katılamıyorsa. Bir tek Christian Lemaitre katılıyor bir tek.
Hı hı.
O da her zaman katılamıyor. Yani Lemaitre dışında yani dünyanın en iyi 20 sprinterinin 19'u falan siyahi. Bu da benzer bir durumla alakalı.
Bir de bence yani bu kendi fikrim.
Mesela Fransızlar da o yüzden başarılı siyahi, çok fazla sömürgelerinden siyahi kullandıkları için.
Evet. Benim kendi fikrimi söyleyeyim. Zaten hani filmlerde de izliyoruz böyle şeyleri. Böyle Amerika'da basketbola çok değer veriliyor. Eğitim mesela eğitim basketbolu destekliyor, basketbol da eğitimi destekliyor. Türkiye'de böyle bir şey yok. Sadece basketbolda değil tabii. Futbolda da aynı şey geçerli. Ama Amerika'da bu spora destek çok daha fazla var. Özellikle basketbolda mı diyeyim artık bilmiyorum o kadarını ama eğitim destekliyor diyebiliriz bence aynı zamanda.
Çünkü Amerika'daki bütün spor sistemi okullar üzerinden yürüyor. Beyzbolundan işte lakrosuna, buz hokeyinden Amerikan futboluna, basketbolundan futboluna, bizim bildiğimiz futboluna.
Hı hı.
Hepsi okullarda yapılıyor. Hiç öyle kulüp mulüp işte sen gidiyorsun bir kulübe gideceksin orada şey yok.
Evet.
Çocukların hepsi okula gidiyor ve okulda bir spor yapıyorlar. Ve o sporu çok çok iyi yapacak imkanları sağlıyorlar.
Hı hı.
Ve ekonomik böyle bir zihniyetiniz varsa, ekonomik gücünüz de varsa her yerde yaptınız. Böylece herkese spor yaptırabiliyorlar.
Evet.
Öyle bir avantajları var tabii.
Türkiye'de mesela futbolcu olmak için eğitimlerini bırakıyor bile bazı futbolcular.
Aynen. Artı mesela atıyorum herhangi Türkiye'de kaç tane lisede basketbolcu olmak isteyen insana basketbol potası kaç tane lisede var ki?
Evet.
Amerika'da her lisede var.
Evet. Ya o klasikleşmiş bir şey Amerika'da aslında. Peki siz bu mesleği Amerika'da yapıyor olsaydınız ne değişirdi hayatınızda?
Daha zengin olurdum kesinlikle yani. Amerika'daki medya çok daha ekonomik olarak güçlü. Ya bilmiyorum Amerika'da yapabilir miydim ondan da emin değilim ama ne değişirdi?
Ya ben açıkçası uluslararası, yani global standartlarda işimi yapmaya çalışıyorum. Çok bir şey değişmezdi benim için. Daha az ama daha yoğun çalışırdım. Yani mesela şimdi ben haftada 5-6 maç anlatabiliyorum.
Hı hı.
Orada mesela haftada 2'den fazla maç anlattırmazlar ama o maçlar için hani ön çalışması, provası, o maçların yoğunluğu biraz daha fazla. Yani çok daha fazla az işi ama çok daha odaklanarak yapmak gerekiyor. Tek değişiklik olurdu.
Evet.
O da ekonomik durumla alakalı.
Evet, ya o şey aslında değer farkında söyleyebilir miyiz? Türkiye'de verilen değerle Amerika'da verilen değer.
Hem biraz o ama ondan daha fazla ekonomik güçle alakalı. Yani ben mesela şey biliyorum.
Hı hı.
Amerika'da ABC'nin bir tane maç için prodüksiyon bütçesi 400 bin dolar. Biz 400 bin dolara sezonun bütçesini çıkarıyoruz. Onların bir maç için ayırdıkları bütçeyi de biz sezonu bitiriyoruz yani.
Evet. Bunu bilmiyordum bu arada. Şimdi dinlerken daldım birden.
Ha, şimdi Amerika'daki rakamlarla kıyaslamayalım çünkü Amerika'dakiler çılgınlık boyutunda ama öyle.
Tabii. Evet.
Yani tek maçın 400 bin dolar prodüksiyonu nedir? 400 bin dolar baştan filmini çekersin, ya, belgeselini çekersin. Yani bir maç prodüksiyonu 400 bin dolar ne yapıyorsunuz? Nereye harcıyorlar ben de merak ediyorum. Dökümünü görmek isterdim yani.
Değil mi? Evet, doğru söylüyorsun.
Çünkü o kadar para harcanamaz yani bir maç için.
Ama aslında yani biraz sonra aslında öyle bir sorum olacak da çok deli şovlar var. Gerçekten hani böyle.
Şöyle, ben yayın prodüksiyonundan bahsediyorum.
Hı.
Maç prodüksiyonu ayrı. Maçın prodüksiyonu zaten kulübün kendisi yapıyor. Ben sadece yayın prodüksiyonundan bahsediyorum.
Doğrudur. Evet, aslında ben de merak ettim ne için harcıyorlar. Doğru söylüyorsunuz. Bu arada siz Boğaziçi'nden mezun oldunuz.
Hı hı.
Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun oldunuz. Bu sektöre nasıl girdiniz? Yani Ankara'da basketbolla bir eyleminiz oldu ama hani bu mesleğe yapmaya nasıl karar verdiniz? Yani okuduğunuz, mezun olduğunuz bölümle yaptığınız şey çok farklı.
Aslında karar vermedim. Yani evet, yani daha doğrusu kendi kendine oldu yani.
Sürüklendiniz değil mi bir şekilde?
Şöyle, ben tam üniversiteden mezun olduğum sırada Yiğit Erulu bana gelip Fast Break dergisi vardı, basketbol dergisi.
Hı hı.
Onu Sabah grubu satın almıştı, Reebok'taydı. Ve onu idare edecek, onun başına geçecek, onu çekip çevirecek birini arıyorlardı. Yıl 92, pardon 96, özür dilerim. 96. Ve bana geldi. Şöyle oldu hatta, ben Boğaziçi'ndeyken spor kulübünün çıkardığı dergiye bir şeyler, öylesine karalama bir şeyler yazıyorum. Amatör tamamen, hiç spor kulübünde olduğum için. Ama hiç bir eğitim almış ya da şey değil. Kendi blog tutuyor gibi. O zaman tabii blog yok bahsettiğim yıllarda.
Hı hı.
Dergide kendi kendime NBA ile ilgili yazılar yazıyordum. Bunu görmüş Yiğit Erol ve o sırada Türkiye'de dergiyi, yani düşün bak, Türkiye'nin durumu o kadar fena ki. Yiğit Erol medyanın içinde bir basketbol dergisi yapacak adam alıyor. Bulamadığı için bir tane şeyde, o da Boğaziçi mezunu, o da işte spor kulübünün dergisi yapmış.
Hı hı.
Orada gördüğü yazılardan birini ya bu adam kim deyip onu aramak zorunda kalıyor yani. Öğrenci bile olsam. Tam büyük tesadüf işte. Belki hani bir ay önce olsa mesela okulda olacağım, olmayacak. Bir ay sonra olsa belki de başka bir işe başlamış olacağım.
Yani işte tanıştık, biraz şey yaptı falan. Beğendi hani şeyi beni. Yazı işleri müdürü olur musun dedi Fast Break'in. Hani Yeter abiye baktım, dedim ki abi yazı işleri müdürü ne iş yapar ben onu bile bilmiyorum dedim yani. Hani bırak yapma yani, ne iş yaptığını, senin bana teklif ettiğin şeyin ne olduğunu bile bilmiyorum dedim. O da ya 3 ay sürünürsün sonra yaparsın dedi. Giriş o giriş. Ha, iyi para teklif ettiler bak. İyi para teklif etmemiş olsalar kabul etmeyecektim.
İyi ki etmişler. İyi ki etmişler de sizi kazanmışız o zaman.
Aynen çok iyi.
<laughs>
Hiç unutmuyorum. O zamanın parasıyla 1500 dolardı. Şimdi 6000 lirasına falan geliyor. Ki yani daha üniversiteden mezun olalı bir ay olmuş bir insan için muazzam para ki o zaman biraz daha iyi bir paraydı hatta.
Evet.
İyi tamam yaparım falan dedim yani. Bayağı zorlandım başta da sonra gidiş o gidiş.
Ne güzel. Bir de şeyi merak ediyorum. Bu aslında benim kendi merak ettiğim bir şey. Bir mekanda otururken bir arkadaşınızla sohbet ederken sizi sesinizden tanıyan oldu mu?
Genelde görüntüden tanıyorlar zaten.
Evet, bir de şöyle bir şey var mesela yani sizi tanımayan yok aslında. Hani sesinizden tanıyan, tanımayan olsa hani Kaan Kural bu diye gösterdiğimizde aa Kaan Kural falan oluyor herkes.
Var var.
Şimdi bir VTR hazırladık da sokak röportajı yaptık Kaan Kural kimdir diye. Onu izleyeceğiz. Hani sesinizden tanıyan daha çoktur diye düşünüyorum. Kendi kişisel fikrim bu en azından.
Yani sesimden tanıyan büyük ihtimalle fiziksel olarak da tanıyor zaten. Ha, yani onların arasında çok fazla ayrım olmayabilir ama tabii ses daha bir anda çınlayabiliyor insan.
Evet, evet.
Ha falan oluyorlar yani.
Evet, evet, evet. Şimdi VTR'yi izleyelim bakalım onlar ne demişler.
Basketbol yorumcusu.
Basketbol yorumcusu. Arkadaşım da basketbolcu olduğu için hani biraz kendisini tanıyorum aslında.
Basketbol yorumcusu. Esprili, komik bir adam. Seviyoruz. <laughs>
Kaan Kural'ı biliyorum, evet. Yani Kaan Kural aslında kim bilmez ki? Öyle başlamak lazım. Yani basketbolu aslında bizim jenerasyonumuz Y kuşağı onunla bildi. Onun sesiyle tanıdı. NBA nedir? Oyuncuları kimdir? Yani ben şimdi bir NBA'den bir oyuncu söylediğim, çağrıştırdığım zaman Kaan Kural'ın sesiyle çağrıştırıyor beni.
Evet, sizi tanımayan yok dediğimde yalan söylememiş oluyorum aslında. Yani önümüze gelene sorduk çünkü güzel cevaplar aldık.
Yani vardır aralarında da yani sonuçta özellikle sondaki arkadaşın söylediği önemli. Yani özellikle belli bir jenerasyon hep 2002-2016 arası yani 14 yıl boyunca yani Türkiye'yi ve Avrupa Ligi'de anlattığım gibi ara ara kesintisiz olarak NBA hep ben anlattığım için o dönemde bir şekilde NBA basketbolunu görmüş, geçirmiş, yani bir şekilde yolu kesişmiş herkesin bir bilgisi oluyor doğal olarak.
Evet. Evet, bir yerden sizi tanıyoruz diyebiliriz.
Evet.
Bir de bu arada sadece basketbol değil, e-sport diye bir şey var. Ve siz o maçları, o profesyonel ligde maçları yorumluyorsunuz.
Hı hı.
Daha önceden oyun oynuyor muydunuz? Hayatınızda oyun var mıydı? Nasıl buraya yöneldiniz bir de?
Ya ben çok yani çok çekirdek gamer'ım yani. Hani oyun oynama benim yani kendini en iyi tanımladığın en büyük hobin ve en çok zaman ayırdığın şey ne derseler ben direkt oyun derim. Ben yani 6 ya işte 5-6 yaşında saklambaçla başladıktan sonra <laughs> yani bir işte ilk Atari 82-83'te ilk Atari'ler, Amiga'lar falan filan ben sürekli bilgisayarla, normal oyunla mesela şu anda da zamanda çok uzun süre Şey oynadım, Magic the Gathering oynadım. İşte Lord of the Rings card game'i çok uzun süre, yani 3 sene falan verdim. Uluslararası Avrupa'da turnuvalarına vesaire gittim.
Hı hı.
Bilgisayarda sürekli oyun oynarım. Yani günde atıyorum kendime ayırdığım vaktin çok büyük bölümünü ona ayırırım. Mesela şu anda çok iyi bir yarı profesyonel poker oyuncusuyum.
Hı.
Hani her zaman oyun benim hayatımdaydı yani. Mesela poker turnuvalarına da gidiyorum yurt dışına. Her zaman oyun benim hayatımdaydı. E-spor, daha doğrusu dijital oyun müsabakaları bir izlencelik aktivite haline gelince bana teklif ettiler. Yani yorum, ben çünkü sonuçta aynen.
Çok büyüyor çünkü o sektör şu an.
Ben profesyonel yorumcuyum sonuçta. Basket nasıl bana NTV basketbol maçlarını anlatmam için teklif veriyorsa Riot Games de Türkiye'deki maçları anlatmam için teklif verdi.
Hı hı.
Ben önce biraz çekindim çünkü hani ya tamam oynadım ama çok hakim olduğum bir alan değil. 3 ay izin istedim. Yani o 3 ayda yani ÖSS'ye çalışır gibi günde 6-7 saat eski maçları seyrettim, oynadım falan.
Hı hı.
Yani dersime çalıştım. Sonra işe başladım. Şimdi hem basketbol anlatıyorum hem ona yani e-spor tarafı hatta biraz daha fazla ağırlıklı. Günde daha yani şu anda daha fazla zamanımı o alıyor.
Evet.
Çok da keyif alarak anlatıyorum ama yani basketbol kadar keyif veriyor anlatması.
Evet, çünkü şeyde izledim, YouTube'da bazı videolarınızı izledim. Dinlerken mesela ben oyun oynamam, oyunla pek bir alakam yoktur benim. Ama şöyle bir etkiniz var. Hani o videoyu izlettiriyorsunuz bir şekilde. Ya ben anlamıyorum hani o oyuncu kimmiş, ne yapıyormuş bilmiyorum ama hani anlatma şekliniz Allah Allah ne oluyor burada diye dedirtip izlettiriyor bir şekilde.
Ya yorumculuk, ben hep şey söylerim. Yorumculuk biraz rehberlik gibidir.
Evet.
Yani Efes harabelerini gezerken Efes harabeleri zaten güzel, tamam mı? Ama onu işte kaçıncı yüzyılda yapıldığı, aslında mesela Efes harabelerinin ilk sen gittiğin zaman çok beğenirsin mesela. Burası aslında bir liman şehri dediğin zaman bir anda şoka giriyorsun. Yani bilmiyorsan eğer. Çünkü hiç limanda değil artık. Yani zaman içinde içeride kalmış ama aslında liman şehri Efes. Ha bunu söylediğin zaman, bunu esprili bir şekilde anlattığın zaman, o yüzden buralarda midye kabukları bulabilirsiniz falan filan gibi bir espri yaptığın zaman hani Efes hep değişmiyor o gezi.
Evet.
Ama ayrı bir tat katıyor ve insanlar genelde sonra şey algılamaya başlıyorlar. Yani Efes'in güzelliği bu ve rehber sayesinde. Halbuki alakası yok yani. Hani sadece rehber bir iki espri yapmış olabilir. Biraz onunla alakalı zaman içinde hani tecrübe de kazanıyorsun. Hani nelerden bahsetmen gerektiğini de biliyorsun.
Tabii.
Seyircinin neyi ilgisini çeker onu da zaman içinde anlıyorsun.
Bir de seyirci size alışıyor galiba.
Tabii tabii. O çok var.
Yani öyle bir şey de var. Mesela hani Kaan Kural anlattığında insanların böyle bir ayrı bir odaklanıyor olaya bence.
O çok var. Ha. Ya mesela şey oluyor. Başka bir alana mesela ben ilk e-spora başladığım zaman bir reaksiyon olmuştu mesela. Ya bu adamın ne işi var burada falan diye.
Hı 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 hı.
Mesela ben bıraktıktan sonra benim yerime basketbolda değişik yorumcular geliyor. Çok da başarılı olanlar var aralarında. Direkt reaksiyon oluyor. İnsanlar bir kere alıştıktan sonra kolay kolay vazgeçmiyorlar.
Evet.
Alışana kadar da biraz fazla reaksiyon gösteriyorlar.
Evet, doğru. Bir de iki tane kişisel sorum var size.
Tabii.
Birincisi hangi takımı tutuyorsunuz?
Tutmuyorum.
Tutmuyor musunuz gerçekten?
Arsenal'i biraz ya şöyle mesela hani Arsenal'le Boston Celtics diyeyim diye geçer ama yani Türkiye'de insanların anladığı anlamda takım tutmak bana göre değil. Ben oyunun kendisini o kadar çok seviyorum ki A veya B takımının kazanması, kaybetmesi, birini desteklemek çok Bana özel bir şey anlam ifade etmiyor. Mesela en basit benim Arsenal'liyim diye bahsetmemin tek sebebi ben zamanında Fever Pitch kitabını okuduğum zaman lisede çok hoşuma gitmişti. Fever Pitch'in baş kahramanı da korkunç bir Arsenal taraftarıdır. Ya biz de Arsenal'li olalım anasını satayım. Normalden biraz daha fazla takip ediyorum Arsenal'i ve en büyük eğlencem Arsenal saçma sapan bir şey yaptığı zaman Arsenal'le dalga geçmek. Yani bu taraftarlık mı yani? Hani o yüzden benim doğama aykırı bir taraftar olmak.
Doğrudur. Bir de NBA'de favori oyuncunuz kim?
Şu anda mı?
Şu anda evet.
Mike Conley.
Tamamdır. Bunları merak ettiğimiz sorulardı.
Okey.
Bir de yayından önce sizden bir izin aldım. Size bir video izleteceğiz ve o videoyu yorumlamanız ve anlatmanız, o an içinizden hangisi geliyorsa onu yapmanızı rica edeceğiz.
Okey.
Şimdi yukarıdan rejiden yönetmenim yollayacak size. Başlayalım. Büyük bir heyecanla bekliyorum ben de.
Aa, Cleveland Golden State. Kevin Love tabii birebir de Durant'e üstünlük sağlayamadı. Başınız sıkıştığı zaman kime başvurursunuz? Tabii ki LeBron'a. Ama LeBron da 5 kişinin arasında kalınca Durant, mesela Durant'in bu sezon en iyi yaptığı şey bu. Her zaman skoruna bakılıyor ama savunmada değiştirdiği rolüyle öyle bir yere geldi ki. Önce mesela Kevin Love alçak posta pozisyon vermedi. Daha sonra ortaya giren LeBron'un önünü kapatıp topu da çaldı. Yani bu tamam çok özel bir sekans alınmış olabilir ama Durant'in sezon içindeki savunmada geldiği yeri gösteriyor. İşte bir başka Golden State'in klasik özelliği. Hangi oyuncunun topu getirmesi önemli değil. Burada Klay Thompson getiriyor. Kötü pas verdikten sonra bu sefer de LeBron karşına veriyor ama mesela yine Golden State'in herhangi bir oyuncuyla hücumu anında başlattığını görüyoruz. Gene Klay Thompson'la başlıyor mesela. Ve Durant'le bitiyor. Hop, yalnız iyice tenis maçına döndüğü anlar var. Bir oraya, bir oraya, bir oraya, bir oraya. Bu sekans 5 saniyede 2 pota altında 4 turnike oldu. Bu yıl Noel maçı. Bu maçı Cleveland son çeyrekte 17 sayıdan mı ne gelerek kazanmıştı. İkinci maçı 30 küsur sayıyla şey kazandı. Ben sonunu söyleyeyim size maçı.
<laughs>
Golden State'in. Yani bu iki takım da final için bu sezonun favorileri.
Evet. Çok teşekkür ederim bunun için. Çok sağ olun. Hani bizim için özel bir şey yaptınız. Çok teşekkürler. Bu arada sizi dinlerken gerçekten hep tam gözüm burada ama sesiniz hani o kadar alışık ki <laughs> gerçekten evde oturmuş maç izliyor gibiydim. Hep çok, nasıl anlatayım, çok güzel bir şey yani sizin sesinizden bunları dinlemek.
Teşekkür ederim.
Bir de biz şöyle yaptık. Sorduk. Kaan Kural bize gelecek, sorularınız var mı dedik. Genelde sizden yorum istediler. Ben aralarından birkaç tane bulup ekledim. Size de onları sormak istiyorum. Şimdi bir soru var. All Star maçının biraz daha ciddi oynanması söyleniyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir kere All Star inanılmaz bir şey bence.
Çok haklı.
Hani o, biraz önce dediğim gibi o şovlar, onları izlemek, hani maç dışında onları izlemek ayrı bir zevk veriyor. Neden daha fazla ciddi olmasını istiyorlar sizce?
Ben tamamen katılıyorum ona. Çünkü All Star ne olursa olsun. Şimdi cumartesi günkü gösterileri saymıyorum. Onlar gösteri zaten. Fakat maçın kendisi gösteri olmaya başladı ve maç maç gibi oynanmalı. Yani ben demiyorum ki onlar birbirini yıksın parçasın ama 192-182 maç mı olur ya? O maç falan değil. O şey gösteri yani hani bak bak neler yapıyorum gösterisi.
Eğer bu bir maçsa maç olarak kalsın. O yüzden de ben onun tedavisinin çok kolay olduğunu düşünüyorum ya. NBA zaten çok zengin. Kazanan takımdaki oyunculara birer milyon dolar prim versinler.
Evet.
Bak bakalım ne oluyor. Gene çok güzel maç olur ama güzel olur. Maç gibi olur bu sefer.
Doğru söylüyorsunuz. Bir de ligimizde yabancı sınırı hakkında ne düşünüyorsunuz? Aslında biraz önce bunun hakkında birazcık bir girizgah yaptık ama.
Valla ben sınırların hiçbir zaman doğru olmadığını inanıyorum. Yabancıları tamamen, yani yabancı sınırı falan tamamen kalksın. Ama gençlerin oynatmak için teşvik olsun.
Hı hı.
Sınırlama, yani yasaklama değil, teşvik etmek her zaman çok daha verimlidir. Artı yani herkes şey diyor, çok fazla yabancı var, Türklere zaman kalmıyor falan. Ya Türk oyuncular, Türkiye basketbolda dünyanın önde gelen ülkelerinden biri olduğunu iddia ediyor ki öyle.
Evet.
O zaman senin oyuncun yabancı ile rekabet edemiyorsa, hani ona yer açmak için özel muamele yapman gerekiyorsa sen oralarda değilsin demektir.
Hı hı.
Senin oyuncunun önce onunla kendi takım içindeki rekabeti geçmeli ki daha sonra milli takım halinde ya da ülke halinde başka ülkelere geçebilirsin. O yüzden aman onlara yer açalım, yabancıları sınırlandıralım hiç, hiç mantıklı değil yani.
Hı hı.
Ha şey olmalı tabii. Gençleri oynatan takımlara ekstra teşvikler verilmeli. Ama gençler oynayacak, Türkler oynayacak diye yer açmak, başkalarını yasaklamak hiç kimseye yarar sağlamaz.
Bence de haklısınız ki biraz önce de dediğiniz gibi hani Türkiye tamam iyi bir yerde ama daha iyi bir yerde neden olamasın, niye bu sınırı koyuyoruz?
Mesela herkes şey örnek veriyor. Furkan Korkmaz, Türkiye'nin en genç oyuncularından biri. Örnek diye söylüyorum.
Hı hı.
Efes'te yer bulamadı. İşte Deshaun Thomas'ı kesemedi. Tyler Honeycutt'tan dakika alamadı. Yani Furkan NBA draftında ilk turda seçilmiş bir adam. Türkiye'nin, Avrupa'nın en önemli dış oyuncularından biri olması bekleniyor. Eğer Deshaun Thomas ve Tyler Honeycutt'tan dakika alamıyorsa hak etmiyordur zaten yani.
Hı hı.
Hak ediyorsa alır.
Evet.
Yani onun koçu Velimir Perasovic, Deshaun Thomas'ın kara kaşına kara gözüne vermiyor ki o dakikayı. Furkan da oynasın, kazansın yeri, dakika alsın. Hiç kimseye de şikayet, yani özel muamele beklemesin yani.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Galatasaray geçen sene Euro Cup'ta şampiyon olmuş oldu. Ben de izledim o maçı.
Ne oldu? Ne oldu?
Bu sene neden dikiş tutturamadı diye soruyorlar.
Bir seneki başarının diğer seneye telaffuz etmesi ancak kadro devamlılığıyla vesaire mümkün. Galatasaray geçen seneki kadrodan 2-3 tane çok temel direği taşısa da tamamen devamlılık sağlayamadı. Mesela Eric McCollum ayrıldı ki çok önemli bir parçaydı o takım için.
Hı hı.
Artı sezona çok yavaş giren isimler de oldu. Sezonun hemen başında çok güvenilen bazı isimler değiştirildi. Yani bütün sezon türbülans üstüne türbülans geldi. Bu yani bir devam, geçen senenin üstüne bir şey yapılmadı ki, bambaşka bir yapı kurmaya çalıştı. O yapıda yarısı bozuldu. 3 oyuncu değişti mesela. Her şey sıfırdan, yani geçen senenin devamı değil, bu sezonun sıfırdan başlıyor gibi görmek lazım.
Hı hı. Buna benzer bir soru yine. Anadolu Efes yüksek bütçeli olmasına rağmen neden istenilen başarıyı gösteremiyor demişler.
Yani bir Anadolu Efes başta bir kültür yaratmakta zorlanıyor. Eskiden ki basketbolda kültür dendiği zaman ilk akla gelen takımdı. Ama şimdi oralarda çok ciddi sorunlar var. Bir ikincisi yani iyi bir takım mühendisliği şart ya. Mesela Tom Heurtel çok değerli bir oyuncu ama tempolu bir takımın merkezine koyarsan istediğini almana imkan yok yani. O yüzden kötü mühendislik yani şey gibi, Dev bir bina yapıyorsun.
Hı hı.
Kötü mühendislik eseri iki tane kötü kiriş koyarsan yani ne kadar para harcarsan o sağlam olmaz o bina yani.
Ya bunun parayla alakası yok diyebiliriz o zaman. Ne kadar yüksek bütçeli olsa da olay parayla bitmiyor.
Aynen. Aynen.
Şöyle bir soru var. Fenerbahçe CSKA ile olan maçta son anda kaçırdığı EuroLeague şampiyonluğunu bu senede ulaşabilir mi diye sormuşlar.
Valla iki favoriden biri CSKA ile Fenerbahçe hala favori. Gerçi şu anda Real Madrid daha iyi gözüküyor ikisinden de ama önemli olan oraya geldiğinde ne olacağı.
Hı hı.
Ya Final Four'da şampiyon olmak biraz da şansa bağlı. Çünkü tek maçta her şey olabilir. Ama Fenerbahçe evinde oynayacak. Yani İstanbul'da yapacak Final Four. Favori ama Final Four'a gidecek 4 takım arasında favori olmanın çok çok fazla fark yarattığını düşünmüyorum. Ama önemli olan o 4 takımın içine girebildi mi girebildi ki 3 senedir orada.
Evet.
Kritik nokta bu. Yani 3 senedir şampiyonluk için kıran kırana bir mücadele veriyor. Bu sene biraz da şans yanında olsa neden olmasın?
Bu arada bu maçı çığlık ata ata izlemiştim gerçekten. Artık koltuktan yere zıplıyordum falan. Çok heyecanlıydı. Kevin Durant'i kadrosuna katan Golden State'i Cleveland bu senede durdurabilecek mi diye sormuşlar.
Bu sene daha zor. Geçen sene oranla daha zor. Geçen sene de çünkü pek çok şey Cleveland'ın lehine gelişti.
Hı hı.
İşte Draymond Green'in ceza alması, Bogut'un sakatlanması, Curry'nin şey olması, %100 olmaması. Bu sene daha da iyiler. Ama önce Golden State bir batıdaki diğer rakiplerinden sıyrılsın da gelsin. Cleveland'ın finale gelene kadar işi daha kolay. Ama finalde Golden State bir tık önde başlar şu anki görüntüyle. Tabii o zaman geldiğimizde bakmak lazım takımların durumuna.
O maçları da heyecanla bekliyor olacağız büyük ihtimalle. Sizce Türk oyuncuların gelişmesi için neler yapılmalı Türkiye'deki basketbolda?
Ya bir kere belli bir yetenek gösteren oyuncunun hemen okuldan falan alınıp basketbola ya da futbola yönlendirilmemesi lazım. Birey olarak gelişmeyi daha öne çıkarmak lazım. Yani okula gitsinler, normal hayatlarına devam etsinler.
Hı hı.
Çünkü hemen daha 15 yaşında biraz yetenekli diye oyuncuya kral muamelesi yapıyoruz.
Hı hı.
Sonra bireysel gelişimi çok sıkıntılı oluyor. Anormal bir ego biriktiği zaman bu kibre dönüşüyor. Aynı zamanda çok ciddi temelsiz bir özgüven oluyor. Sonra o özgüvende en ufak bir zedelenme, depresyon yaratıyor vesaire. Bir hani sportif gelişimine değil, kişisel gelişimine biraz daha önem verelim oyuncuların.
Son bir sorum daha var. Özel bir soru aslında. Ersan İlyasova hakkında sorulmuş. Ersan İlyasova son zamanlarda çok takım değiştirdi. Bu onu olumsuz etkiler mi diye sormuşlar.
Ya NBA'nin doğasında var ya takım değiştirmek. Yani tabii ki bir anda oturduğun yerden kalkıyorsun bambaşka bir yere. Senin yerine yani taşınmak beladır. Senin yerine başka bir şehre seni kovalıyorlar. Yani zordur ama NBA'nin doğasında var. Alışkın olmak gerek. Bu şeye benziyor yani işte ne bileyim. Asker çocuğu olmaya benziyor. 2 senede bir şey oluyorsun. Yer değiştiriyorsun. Yapacak bir şey yok.
Kaan Bey çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Programımızın maalesef sonuna geldik. Keşke bitmeseydi. Çok sağ olun tekrar bize zaman ayırdığınız için. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kahveler Bizden'in bugünlük sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yarın tekrar görüşmek üzere. Bugün çok güzel bir program geçirdik. İyi seyirler dileriz.